İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni geldik. Kuşlarımızı bıraktık. Hava çok soğuk. Hava hem bulutlu hem çok soğuk. Acıkmışlar galiba biraz. Gelin bakayım. Biraz yem atalım size. Acıkmışlar. Kara döneğimiz de yavaş yavaş yanımıza gelmeye alıştı. Garip olan tutsak. <laughs> Kişi bile takım takım. Biraz yürüyüşü değişti. Alışır. Zamanla. Tabii.
Bu arkadaş da gitmek istiyor. Çok atılmaya gidiyor. Karadönek çok gezdi. Ama bırakıp bırakmamakta biraz kararsızım. Çok sert bir kuş. Daha ötmedi. Biraz bekleyeceğiz. Acele etmeyelim. Kararacımızın yemini attık dişisiyle beraber. Filimizin yemini attık. Yavaş yavaş dama çıkıp indirdim biraz. Ama sabır gerek. Ham. Burada da kara gümüş kuyruğumuz var. Bir iki haftadır uçmaya başladı. Kuşa güzel yapışıyor. Şimdi dişiden almak istemiyorum. Yerim biraz çukur arkadaşlar. Onun için üst sekeyi yaptım. Garip kuş konduğunda çıkmak istediğimiz zaman kuş çok ürkek. Kalkıyor hemen. Ama başka çarem yoktu. İşte karşı bina. Beş kat. Yedi kat. Beş kat. Bina. Beş kat. Beş kat. Yedi kat. Biraz çukurda kaldık. Mecbur yaptık sekeyi. Kuş konarken çok zorlanıyor. Ne yapalım? Kısmet olur. Üstüne bir yer yapana kadar böyle idare edeceğiz. Biraz yem atalım. Yerde bakmak isterseniz.
Bir yabancı geldi. Kuşları oynattım. Karga çevirdi yönünü. Bakalım tekrar gelecek mi? Bir bango alacısıydı galiba. Şu an görünürde yok. <clears throat> Geç gördüm. Yetişemedim. Müsaadenizle bir kuşları kaldırayım. Aniden çıktı. Arkaya, binanın arkasına geçti, çıkmadı. Bence garip bir bango alacasıydı. Yetişemedik. Kısmet. Kuşları kaldırdım. Şu an görünürde yok ama yine görür gibi olursak kuşları da süreriz. Ben siz sevgili izleyicilerim, biraz yerde seyredin diye yem atıyorum. Bu işte acemi olduğu için kusura bakmayın. Konuşmalarımda eksiklik olabilir, hata olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Bu işte bir yetenek işi bence. Kuşlarımızı tanıtmak, yaşadığımız heyecanı sizinle beraber yaşamak. İstediğimiz bu. Kısmet. Beğenirseniz, abone olursanız inşallah devamını çekeceğim. Gelen garip güvercinleri sizle paylaşacağız. Uçumumuzu, işte kuşçulukla ilgili ne varsa.
Dediğim gibi biraz damımız çok da güzel değil de idare edecek şekilde. Ne yapalım? Buna da şükür olsun. Dediğim gibi bina çok. Arkaya dönen kuşu görmüyoruz. Tekrar bir garip kuş gelirse çekip atacağım. İlginiz için çok teşekkür ederim. Şimdiden saygılar, iyi akşamlar.